Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, sizlere çok ilginç bir e, konu e, buldum. Onu anlatmak istiyorum. Evet, ilgis, ilgisinin olmayacağı bir kişi tanımıyorum. Konumuz para. Evet, paranın arkadaşlar e, farklı kullanım amaç, amaçlarına göre e, farklı adları var. Bunu e, Arapça olarak e, derlemişler. Ben de bunu e, size Türkçesini anlatmaya çalışacağım. E, para olarak bildiğimiz en-nukut kelimesi e, farklı amaç ve yerlerde nasıl farklı anlamlar kazanıyor ve para kelimesinin e, kullanım alanının ne kadar e, geniş olduğunu e, bu anlatımdan göreceğiz. Evet, bakalım ne diyor? E, para için e, kelimelerimiz neler? Bu sayede birçok kelime de e, öğreneceğinizi düşünüyorum. Evet. Şöyle fil medreseti yüsemme, yani okula veyahut da üniversiteye kaydolduğumuzda e, bizden alınan bir para var. Buna rüsum, resim, yani e, harç, harç diyoruz arkadaşlar. Harç anlamına gelen kelimemiz rüsum. Tabi Türkiye'de şu an e, harç alma uygulaması olmadığı için bu kelime e, işlevsiz kalıyor. Onun dışında e, diğer bir kelimemiz mehir arkadaşlar. E, mehir kelimesi. E, bu da fizzevaç, evlilik esnasında erkeğin kadının e, talebi doğrultusunda istediği kadar vermiş olduğu e, miktar için kullandığımız bir kelime. Diğer bir kelime ise e, nafaka. E, nafaka kelimesi arkadaşlar. Evet, nafaka da malum e, gündemden düşmeyen bir konu. Ayrılıkta erkeğin e, kadına vermiş olduğu e, miktar e, bu ülkeden ülkeye e, kanunlara göre değişiyor. İslamiyet'te nafakanın belli bir süresi varken şu an Türkiye'de uygulanan şekliyle ömür boyu e, erkeğin kadına e, bakımı için, çocukları için verdiği bir miktarı ifade ediyor. Evet, bunun dışında ve indema te'huzuhu min şahsin li eclin müsemme, deyn anlamına gelen kelime, yani borç. Yani bir kimseden belirli bir süre için almış olduğumuz paraya da borç diyoruz. Bunun karşılığı da deyn. Ve indema tedfa'ul hüküme lil hüküme, hükümete ödediğimiz para ise daribeden çoğulu daraib, vergi anlamında diğer bir kelimemiz. Ve fil mahkeme, yani hukuki şeylerde e, karşılık olarak ödediğimiz şey garame, para cezası Evet, bir suç işlemişin, buna karşılık bazen hapis cezası olur, bazen de para cezası olur. Para cezası içinde garame diyoruz. El muvazzafun el mutakaidun. Emekli olmuş memurların aldığı paraya bizim de kullandığımız şekliyle maaş deniyor arkadaşlar. Aşe, yaşatan anlamında bir kelime. Ama bir diğer kullanım var. Vel muvazzafun el i'tiyadiyun, yani hali hazırda memur olanların aldığı paraya da arkadaşlar ratip diyoruz. Tabi bizde emekli memur ayrımı olmadan alınan paraya maaş diyebiliyoruz. Evet, diğer kelimelerimiz paraya mutalik olan kelimeler. Ve indel ummel, yani işçilere verdiğimiz paraya ücur, ücret e, diyoruz. Hadiste de geçiyor. U'tul ecira ecrahu kable en e, yarukka arakahu, yani işçi ücretini alın teri kurumadan verin diyor. Burada da e, ücur kelimesini görüyoruz. Diğer bir kelimemiz ise umule kelimesi. Ve indeme yedfa'u lil vusata fi safakatin ticariye, ticari anlaşmalarda aracılara ödediğimiz para, yani komisyon anlamına gelen kelimemiz. Diğeri ise ve indema yedfa'u mukabile yudfa'u mukabile lil hadematin miheniye. Ee, yani işe dair hizmetlere karşılık gelen ödeme. Ee, yani yapılan iş karşılığında yapılan ödeme. Buna da et'ab demişler. E, taibe yorgun, e, yani emek harcanan e, şey noktasında. Bunun karşılığını Türkçe'de bilemedim. Bunu sizlere sorayım. Sizce ne olabilir? Emeğe dayalı hizmetlerin e, karşılığında verilen ücret. Onun dışında ve indeme yuhassasu li meşru'un ticari. E, evet, ticari bir proje için yapılan ödeme. E, bu da likidite olarak geçiyormuş. E, suyule şeklinde. Ve indeme yu'khazu minel bank. Bankadan aldığımız para kredi olarak, yani burada kart olarak geçmiş. İndeme yu'khazu minel müstedin ad'afe mudaafe. Evet, yani bu da arkadaşlar e, yani borçlu bir kimsenin karşıdakine ödediği kat kat para, yani e, ne oluyor? Faiz oluyor arkadaşlar. Riba kelimesi. Ve indeme yuvedda'u fil bank. Bankaya konulan para ise vadai' vedi'atünden mevduat diyoruz. Ve indeme yutfa'u li ehlil katil. Evet, e, ne denir? E, yakınınız öldürülmüş. Onun karşılığında sizin ödediğiniz bir miktar var. Diyet. Tabi günümüzde bu uygulama yok. E, mesela söz gelimi e, babanız, anneniz, kardeşiniz öldürülmüş. Karşı tarafın öldürülmesi gerekiyor. Ona mukabil ücret istenebiliyor. Buna diyet diyoruz.
Evet, onun dışında diğer kelimelerimiz ise devam edecek olursak. Evet, ve indeme yukaddemu ba'de nihayetil hidme. Evet, bir hizmet karşılığının sonunda sunulan para mükafat demiş. Yani mükafeetün karşılık, ücret anlamında. Vel hatifine yusemmuhu, e, birilerini kaçıranların karşılığında istediği para var. Fidye. E, onun dışında ne var arkadaşlar? Ve indeme e, yukaddemu bi şeklin gayri kanunu fi is, fi ismil hidme. Hizmet, hizmet adı altında kanuni olmayan bir şekilde yapılan ödemeye de arkadaşlar e, rüşvet deniyor malumunuz. Ve indeme yukaddemu lil fukara vel muhtacine kevacip, yani bir farz görevi olarak ihtiyaç fakirlere sunulan paraya zekat diyoruz. Onun dışında ve indeme yu'ta lehum tatavvuan, gönüllü bir şekilde verirsek biz buna sadaka diyoruz. Ve indeme yutfe'u mukabele tecir akkar, yani emlak, yani karşılığında ödenen ücrete, yani geçici olan ücrete, yani kiralama, icar e, diyoruz. Onun dışında ve indema yutfe'u min kubelil min kıbelil uzama, büyükler tarafından ödenen ücret, mekrame yani ikramiye anlamında diğer bir kelimemiz. Onun dışında kalan birkaç kelimemizden diğeri ve indeme yusrafu li tasfiyeti zunub, yani günahlardan arınma. Mesela oruç tutuyorsun, e, bozmuşsun, e, karşına altmış bir gün kefaret orucu tutacaksın ama hastasın, değişik sebeplerden tutamıyorsun. Buna mukabil ödenen bir ücret var, kefaret olarak denmiş. Ve indema yutfa kehediyetil a'yat. Evet, bayram hediyesi olarak ödenen idiye, bayram harçlığı diyebiliriz. Diğeri ve indema ye'ti minel muteveffa li zevihi. Evet, yakınlarına ölü tarafından gelen paraya miras diyoruz arkadaşlar. Ve son olarak ve indellezine la yasilune ileyh. Evet, paranın kendisine e, ulaşmadığı kimseler için ise bu paraya vesihi dünya, dünya kiri diyoruz. Yani zenginin malı züğürdün çeresini yorar. Böyle bir tabir kullanılmış. Evet, e, paraya böyle enteresan bir bakış açısı sunan bu e, kelime e, sunumunu sizlere takdim etmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. E, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.